Bacım dün gece mesajlarınızı okuya okuya uyudum. Biraz sinirden de ağladım. Acaba dedim hata bende mi, bu evin dağınıklığının hatası? Sonra arkadaşımın storylerini izledim. Yeni bir e, çalışan almış ve eve tek tek eğitim vermiş. İşte şu mutfakta böyle, bunun yeri burada, tuvalet böyle, işte yediklerimiz böyle diye. Ben hiç eğitim vermiyorum. Acaba diyorum bu yüzden mi? Bak e, hep Gül ablaya bıraktım şu ana kadar. Hiç kendim yeni gelen bir insana eğitim vermedim. Gül abla sen biliyorsun, sen öğret. Gül abla sen yap diye. O eski olduğu için bu arada Gül ablaya öğretmiştim. Acaba diyorum benim kendimin mi eğitim vermesi lazım? Eğitim vermek için geç mi kaldım? İki aydır, üç aydır çalışan var, bir senedir çalışan var. Ne diyorsunuz kız? Eğitim versem düzelirler mi? Her şeyi tekrar göstersem. Çünkü suç sen ne demişsiniz? Ben nasıl yoksa ne yapacağım şu saatten sonra bilmiyorum. Yap diyorum, yapmıyorlar. En azından göstereyim, kendim yapayım. Belki baka baka yaparlar.